Merhabalar arkadaşlar. TYT konusu 10. sınıf konusu olan basınç ve kaldırma kuvveti ünitesinden ilk başlığı basınç ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda sadece katı basıncını, sonra sıvı ve gazlardaki basıncın detaylarıyla konumuzu bitireceğiz. Önce basıncı tanımlayalım. Basınç P ile gösterilir arkadaşlar. İngilizcesi press, P oradan gelir. P ile gösterilir. Birim yüzeye etki eden dik kuvveti arkadaşlar. Dik kuvvete basınç denir. P eşittir F bölü S basıncın formülüdür. Buradaki P basınç demek arkadaşlar. Buradaki F basınç kuvvetidir. Basınç kuvveti bildiğiniz kuvvet yani ve kuvvetin birimi Newton olduğu için bunun birimi de Newton'dur. S de bazen A ile de gösterir arkadaşlar bu. Kesit alanı, kesit alanı birimi de metre karedir. Şimdi basıncın birimine bakarsak Pascal'dır. SI birim sisteminde arkadaşlar Pascal. Şimdi bunu dönüştürelim. Pascal'ı temel büyüklükler cinsinden yazmaya çalışalım. Newton bölü metrekare de yine basınç birimidir. Şimdi Newton'u yok etmemiz lazım arkadaşlar. Nasıl yok ederiz? F eşittir ma her derde deva ile. Kuvvet birimi Newton, kütle birimi kilogram, metre bölü saniye kare yazarsak kilogram metre bölü saniye kare bölü metre kare dersek arkadaşlar şu metre kare ile şu metre gider. Kilogram kilogram bölü saniye kare çarpı metre birimi olur diyelim. Şimdi katı basıncının detaylarını görelim. Katılarda basınç dediğimiz zaman şöyle yerde arkadaşlar, düz bir yerde bir cisim koyduk. Bu cismin şu yere yaptığı basıncı inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi cismin aşağıya doğru neyi vardır? G ağırlığı vardır. G eşittir mg. Burada bilmemiz gereken ilk bilgi arkadaşlarım, katılarda basınç kuvveti katının ağırlığıdır. Ne demek istedik? Yer burası. Buraya etki eden basınç kuvveti yere etki eden tek kuvvet var, ağırlık. O yüzden ağırlık. P eşittir F bölü S'ti. O zaman bu formülü katı basıncına uyarlayalım. Basıncımız P, G bölü S arkadaşlar. Bu formülü PGS diye kodlayabilirsiniz. P'yi siz doldurun arkadaşlar. Eğer GS Galatasaray'ı seviyorsanız ona göre bir P, sevmiyorsanız ona göre bir P koyun ki akılda kalıcılığınız artsın. Peki S dediğimiz yer neresidir arkadaşlar? Şu tabandaki kesit alanı bizim S'tir. Bazen A diye de gösterilir arkadaşlar. Kısaca katılarda basınç G bölü S. Katılarda basınç kuvveti ağırlıktır. Kesit alanı artarsa basıncımız azalır. Kesit alanı azalırsa basıncımız artar. Biz günlük hayatta bazı uygulamalarda kesit alanını arttırmak isteriz. Mesela arkadaşlar traktörün tekerleklerinin büyük yapılmasının sebebi tarlada basıncı azaltmak içindir. Ya da bazı savaş araçlarında tanklar tekerlekliyken bazı tanklar paletli yapılır. Ya da bazı kepçeler tekerlekli, bazı kepçeler paletli yapılır. Sebebi paletli yapılanların daha toprakta, asfalttan ziyade toprakta daha kolay çalışabilmesi, basıncı arttırabilmesi içindir. Günlük hayattan örnekler. Peki burada bir başka bilmeniz gereken bir not yazalım arkadaşlar. Katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletirler. Ne demek istedik? Şöyle bir çivi. Çivi biz böyle gösterelim arkadaşlar. Tam böyle değil ama. Şurası yüzey duvar. Çiviyi bu duvarın içine sokmak için şöyle bir F kuvveti uyguluyoruz. Çekişle buradan vuruyoruz arkadaşlar. İşte katılar buraya etki eden kuvvetin aynısı buraya da etki eder. Kuvveti aynen iletir. Ama basıncı iletmez. Hemen ispat edelim. Buradaki kesit alanına bakarsanız arkadaşlar bakın daha büyük. Buradaki kesit alanı nokta şeklinde. O yüzden kesit alanı azalırsa basınç artacağı için buradaki basınç az, buradaki basınç fazla olur. Katılar üzerine uygulanan kuvveti iletir, basıncı iletmez diyoruz. Örneklerle konumuzu pekiştirelim. Sınıfta dik olarak ayakta duran Can, sınıf zemininde oluşturduğu basınç P, basınç kuvvetinin büyüklüğü F'tir. Can ayağının birisini kaldırarak tek ayak üzerinde durursa P ve F nasıl değişir? Arkadaşlar P eşittir G bölü S'ti. Katılarda basınç formülümüz. Basınç kuvveti ağırlıktır. Can tek ayağını kaldırdığında ağırlık değişmeyeceği için basınç kuvveti değişmez arkadaşlar.
Ama Can tek ayağını kaldırdığında kesit alanı azalacağı için G değişmediğinden basıncı artar. O yüzden basınç artar, basınç kuvveti değişmez diyoruz. Sıradaki örneğimiz düşey kesitleri şekildeki gibi olan K, L, M kaplarının ağırlıkları eşittir. Kaplar durdukları zemine dayanma yüzeylerine uyguladıkları basınç kuvvetleri arasındaki ilişki. Arkadaşlar çok pis sazan sorusudur. Dikkat edin sorular. Basınç ve basınç kuvveti, yani bu iki farkı çok iyi bilip bilmemenizi sorgular soru. Eğer siz soruyu dikkatli okumadığınız zaman bunların basıncını kıyaslayıp saçma sapan cevaplar verebilirsiniz. Bize basınç kuvvetlerini soruyor. Zaten kesit alanlarını bilmediğim için basınçları kıyaslayamam. Ağırlıkları eşitse arkadaşlar katılarda ağırlık basınç kuvveti ağırlıktır. Bunların ağırlıkları eşitse arkadaşlar o zaman FK eşittir FL, o da eşittir FM deriz ve soruyu bitiririz. Sıradaki örneğimiz yüzey alanları S ve 3S olan dikdörtgen prizması şeklindeki kutunun şekildeki gibi dururken yatay düzleme yaptığı basınçlar Px bölü Py. Arkadaşlar basıncın genel formülü PGS. Basınç G bölü S. Şimdi bunların aynı dikdörtgenler prizması şeklinde kutu, o zaman bunların ağırlıkları aynıdır arkadaşlar. O zaman Px G bölü 3S çünkü kesit alanı. PY de G bölü S. Bunları oranlarsam arkadaşlar birinci aynen kalır. İkinci ters çevirir çarpılır. O yüzden cevabımız 1 bölü 3 olur diyoruz. Sıradaki örneğimiz taban alanı S, yan yüzeyinin alanı 2S olan kare prizma biçimindeki tahta takoz şekildeki gibi dururken dayanma yüzeyine oluşan basınç P'dir. Bunun yaptığı basınç P'ymiş. Bu takoz şekildeki gibi yan yüzeyinin üzerine yatırılıp düşey F kuvvetiyle itilince dayanma yüzeyindeki basınç bu sefer 2P oluyormuş. Buna göre F ağırlığının kaç katıdır? Bu takozun ağırlığına G diyelim arkadaşlar. Şekil 1 için basıncın genel formülü PGS idi. Şekil 1 için yazıyorum. P eşittir G bölü S olur arkadaşlarım. Şimdi şekil 2 için yazıyorum. 2P eşittir. Bakın buradaki basınç kuvvetim hem G var hem F var. O yüzden F artı G alırız basınç kuvveti. Bölü 2S 2P'ymiş. Sonrası sizin matematik kabiliyetinize kalmış. Buraya kadar fizik. P yerine G bölü S yazarsam 2 çarpı G bölü S eşittir F artı G bölü 2S. S'ler gider. 2 ile çarptım.
4G eşittir F artı G. F eşittir G'yi bu tarafa atarsam 3G olur sorumuzun cevabı. Sıradaki örneğimiz öğretici bir örnek arkadaşlar. Hem burada bir detay var katı basıncında, katıların basıncında, onu size anlatacağız. Hem de örnek üzerinde. Öz kütlesi D, yarıçapı R, yüksekliği H olan silindir şekildeki gibi durmaktadır. Silindirin ağırlığından dolayı yatay zemine yaptığı basınç HDG cinsinden bulunuz. Arkadaşlar düzgün cisimlerde geçerli bu yazdım. Onu en son yazdırayım not olarak. PGS'yi yazdık, katıların basıncı. G neydi? Ağırlık, yani mg bölü S diyebilirim arkadaşlar. M neydi? 9. sınıfta öğrendiğiniz M eşittir D çarpı V. Öz kütle çarpı hacim. Burada yerine yazarsam D çarpı V çarpı G bölü S. Peki hacim neydi arkadaşlar? Hacim V. Hacmi neyle gösteririz biz? Taban alanı çarpı yükseklik arkadaşlar. Matematikte, geometride kullanırsınız. O zaman onu da yazalım. D çarpı S çarpı H G bölü S. S'ler giderse basınç H, D, G olarak karşımıza çıkar. Bu formül nerede geçerlidir arkadaşlar? Düzgün cisimlerde geçerlidir. Peki düzgün cisimlerden kastımız ne? Düzgün cisimlerden kastımız birincisi silindir. Zaten üstteki soruda silindir. İkincisi küp. Üçüncüsü dikdörtgenler prizması. Bunlar için geçerlidir arkadaşlar. Mesela koni için bu geçerli değildir. Küre için geçerli değildir. Çünkü küre bu şekilde düzgün değildir. Bu tip sorularda size katı basıncını yükseklikle orantılı şekilde yapabilir. Bir sonraki videoda sıvı basıncını da göreceğiz HDG şeklinde. O yüzden sıvı basıncıyla da ileride karışmaması açısından düzgün katı cisimlerde silindir, küp, prizma gibi katı basıncını HDG şeklinde yorumlayabilirsiniz. Bu sizin soruları kısa sürede çözmenizi sağlar. Çok güzel bir yorum sorusuyla devam ediyoruz. Şekildeki gibi silindir biçimli türdeş kaşar peynirinin ağırlığından dolayı yatay zemine yaptığı basınç burada P1'miş. Bu kaşar peyniri taban alanın 5'te 1'i küçük parça olacak şekilde 5'te 1'i şekildeki gibi dik kesitli iki parçaya ayrıldığında büyük olanın yataya uyguladığı basınç P2'ymiş. Burası P3'müş. Buna göre arkadaşlar P1, P2, P3 arasındaki ilişki.
Kaşar peynirinin 5'te 1'i küçük parça ayrılmış. Yani buna ben S dersem burası 5S olur arkadaşlar. Burası da 4S olur. Kesit alanı olarak ayırdığım zaman. Düzgün bir cisim olduğu için eğer bunun ağırlığına 5G dersem bunun ağırlığı G, bunun ağırlığı 4G olur. Bunu gördüğünüzde sorunun çoğunu çözmüşsünüz demektir. Yani P1 eşittir 5G bölü 5S, P2 eşittir 4G bölü 4S, P3 eşittir G bölü S olur. Yani 5'ler gider, 4'ler gider. Hepsi birbirine eşit olur. Burada da size bir not yazdıralım arkadaşlar. Eğer arkadaşlarım şöyle bir cismimiz varsa, bu cisim düzgün bir cisimse, cismi herhangi bir yerinden ikiye böldüğüm zaman, yani cismi şu hale getirdiğim zaman bunların hepsinin basınçları P1, P2, P3 hepsi birbirine eşittir. Çünkü kesit alanı ağırlıkla doğru orantılı olarak paylaşacağı için arkadaşlar. Aynı soruyu size şöyle sorar. Bu şekilde bir cisim var. Bu cismi şu şekilde ikiye bölersem arkadaşlar, bunun basıncı P1'di. Şu şekilde böldüğümde şu cismin basıncı P2, diğer cismin basıncı da P3 oldu. Bu şekilde böldüğümde ise arkadaşlar bakın burada kesiti küçülttüm. Burada kesiti büyüttüm. O yüzden kesiti küçülttüğümün basıncı büyük. P1 ortadadır. Bunun basıncı da daha küçük olur. Bu da size bir not olarak yazdırmış olalım. Ve geçelim sıradaki sorumuza. Çok klasik bir soru. Şekildeki cisim ters çevrilirse basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir arkadaşlar? Bu tip bir örneği bütün piyasadaki soru bankalarında, konu anlatım kitaplarda mutlaka görürsünüz arkadaşlar. Katı basıncı demek P, G, S idi. G katılarda basınç kuvveti katının ağırlığıdır. O yüzden basınç kuvveti değişmez. Yani cismi ters çevirdiğimiz zaman ağırlık değişmeyeceği için değişmez. Peki basınç, ağırlık değişmedi. Ama bu soru için şurasıydı. Sonra ters çevirdiğimde şu hale geldi. Yani kesit alanı arttı. Kesit alanı artarsa basıncı azalır diye yorumluyoruz. Sıradaki örneğimiz özdeş KL tuğlaları farklı biçimde üst üste konulduğunda yatay zemine yapılan basınçlar P1, P2, P3, basınç kuvvetleri F1, F2, F3 ise bunlar arasındaki ilişki. Kolay olandan başlayalım arkadaşlar. Katılarda basınç kuvveti Basınç kuvveti ağırlıktır. O yüzden 2 tane tuğla, 2 tane tuğla, 2 tane tuğla. O yüzden arkadaşlar basınç kuvvetleri hepsinin birbirine eşit. F1 eşit, F2 eşit, F3. Sonra basınçlar arasındaki ilişki PGS. G ağırlık hepsinde aynı. S kesit alanı. Bakıyorum üçüncünün kesiti minnak arkadaşlar. 2 ve 1'in kesiti daha büyük. Kesiti küçük olanın basıncı büyük olacak. O yüzden basınçlar arasında P3 büyüktür. P1 ile P2'nin kesit alanları eşit olduğu için eşit olur ve sorumuz biter. Şekildeki K saksısının taban yarıçapı R, L'ninki 2R'dir. Bu saksıların yere uyguladıkları basınçlar birbirine eşittir. Bunun basıncı P ise bunun basıncı da P imiş arkadaşlar. Burada dikkat, yarıçapı R ve 2R demek. Silindir şeklinde olduğu için arkadaşlar taban. O zaman bunun kesit alanı pi r karedir. Diğerinin kesit alanı pi 2r kare değil, 2r'nin karesi yani pi 4r karedir. O yüzden bunun kesitine 4s deriz. Yani R yarıçaplının kesiti S ise bunun kesiti 4s olur arkadaşlar. Peki bunun ağırlığı P, G, S idi. S olanın ağırlığı G ise 4S olanın ağırlığı 4G olur arkadaşlar. O zaman 4G bölü 4S P'ler eşit olur. Şimdi soruda diyor ki bize K, L, L K'nın üstüne konulursa yere uyguladığı basınç başlangıçtaki basıncın kaç katı olur? L'den aşağıya doğru 4G var. K'nın kendi ağırlığı G idi. Toplam ağırlık aşağıya doğru 5G. Son basıncımız arkadaşlar 5G. K'nın kesit alanı olduğu için S 5G bölü S yani arkadaşlar 5P olur. Kaç katı olur? 5 katı olur diyoruz. Son sorumuz basıncın günlük hayatta uygulamalarına bir örnek arkadaşlar. Daha iyi kesilmesi için bıçakların bileylenmesi, karda yürüyebilmek için ayaklara hedik giyilmesi. Uygulamaların basınçla ilişkisini nasıl açıklarsınız? Arkadaşlar bıçağımızın daha iyi kesmesi için kesit alanını düşürürüz ki az bir kuvvetle ekmeği ya da keseceğimiz şeyi keselim. Bileylenmesinin sebebi basıncı, kesit alanını azaltıp basıncı arttırmaktır. Karda yürüyebilmek için şu hedik, genel kültür bilgi, hedik giyilmesi de arkadaşlar, bu da kesit alanını arttırarak basıncı azaltmak içindir.
Dersin başında size anlattım. Traktörler ya da kepçelerin bazıları tekerlek, bazıları paletlerden yapılır. Paletlerden yapılmasının sebebi bataklık gibi ya da toprak gibi yumuşak zeminli yerler, topraklarda çalışabilmesi içindir. Bu kar ayakkabısı giymek de yine basıncı azaltmaya örnektir arkadaşlar. Bıçakların bileylenmesi de amaç basıncı arttırmak ki keseceğimiz şeyi daha iyi kesebilelim. Böylelikle arkadaşlar katı basıncını bitirdik. Bir sonraki videoda sıvı basıncını anlatacağız size. Çalışmalarınızda kolaylıklar, gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum.